Mikro kirleticileri genel olarak mikro ve nano düzeyde insan sağlığına toksik ve kanserojen etkisi bulunan kirleticiler olarak tanımlayabiliriz. Biz de e, Antarktika kıta sularında bu kirleticilerin varlığını araştırmak üzere bulunuyoruz. Özellikle Türkiye Bilimsel Kampı'nın bulunduğu Horseshoe Adası'ndaki e, göl ve e, kar sularında on bir tane e, örnekleme yaptık ve bu kirleticilerin varlığını veya seviyesinin tespitini araştırmaya çalışıyoruz. E, sonrasında da bu kirleticilerin kaynağını ilişkilendirmek üzere bir çalışma daha yapacağız. E, deniz örneklemelerimizde yaklaşık yirmi beş noktadan özellikle e, bilimsel çalışmaların yapıldığı üslere yakın olan yerleri seçtik. E, ve bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Laboratuvarımızda ön çalışmalarımızı yaptığımız analizlerimizi Türkiye'deki laboratuvarlarımızda devamını sağlayarak sonuçlarımızı çıkartacağız. Antarktika kıta suları bilindiği üzere el değmemiş ve antropojenik etkiden çok uzak bir kıta. Ee, bu kirleticilerin e, hava ya da su yoluyla buraya kadar ulaşıp ulaşmadığını aslında anlamaya çalışıyoruz. Ulaştıysa gerekli önlemlerin alınması ve bu çevresel izlemelerin özellikle mikrokirleticiler açısından devamının sağlanması için bir altyapı, bir altlık oluşturmaya çalışıyoruz aslında.